Benim, yavrum benim, sen mi bu hayatı yaşamalısın? Gülmezsen ağlamazsın. Sen mi bu hayattan ders alamazsın? Gülmezsen ağlamazsın. Sen bu hayattan ders alamazsın. Evet. Merhaba sevgili seyirciler. Yayınımız Darülcezeve'den yapıyoruz. Burada film çekeceğiz biraz sonra. Keman ağıtları. Böyle tarihi bir mekan. Burası ta Abdülhamit yaptırmış. Üç dinin birleştiği bir yer burası. Havra, kilise ve cami. Ve üç dilden insanlar da burada bakımı yapıl- yapılıyormuş. Herhalde şimdi şu anda da yapılıyordu. Biz de böyle çekim mekanında merhaba diyelim dedik. Evet. İyilik hiçbir zaman boşa gitmeyen tek yatırımdır. Özlü söz. İyilik yap, iyilik bul. Böyle bir atasözü var değil mi? Kötülük yaparsan kötülük bulursun. Ne ekersen onu biçersin. Dünyada da zaten öldükten sonra tek arkanda kalacak olan eser iyilik. İyi insandı. Hayır haset yapıyordu. İyi söz söylerdi. İyi babaydı. Çocukların diyecek iyi babaydı. Güzel babaydı. Bu fakirlik zenginlikle fark etmiyor iyilik. En büyük iyilik dille yapılan iyilik. Bak parayla mı oluyor bu? En büyük iyilik dildeki iyilik. Güzel söz. Neşeli söz. Ümit var ol.
Ateş verme, yakma insanları kötü sözlerle. Çürütme kalplerini insanların. İyi sözlerle neşelendir. Hoş bir seda olarak kalsın iyi sözlerin. İyi hareketlerin, iyi yaşantın dünyada. Hayvanlar bile seni gördüğü zaman koşsunlar. Kediler, köpekler, neyse işte ya. Herkes mütmain olsun hayatında. Çünkü tek kalıcı olan dünyada iyilik. İyilik. Öbürleri çukur, sifon çek. Denize dök. Ama iyilik ahirette de kıyamette de hep karşına gelecek. Zaten iyiliklerle güzel insanlar yetiştirilir. Güzel nesiller, güzel cemiyetler, güzel devletler. Barbarlar son, barbarlarda bir şey yoktur. Barbarlık kısadır. Acı ve kederdir. Boğulmadır. Ateştir, yanmadır. Hastalıktır. Çılgınlık. Hem kendisini yakar, hem de çevresini yakar. Barbarlar budur. Sadizm, ego, ben. Sen kimsin be? Allah var. Yok beni referans gösterin. Sen kimsin be? Allah var. İbrahim'e melek geliyor. Ben sana referans olayım. Sen kimsin be? Allah var diyor İbrahim. Ateş olan yere gül gülistanlık olarak uçuyor. Ateşe değil, çiçeklerin arasına uçuyor. Tek kişilik bir ordu, tek kişilik bir ümmet, cesaretiyle yaptığı hizmetleriyle Allah Kur'an'da veriyor. İbrahim, İbrahim, bereket, kutsal insan, bereket insan. İbrahim bereketi derler ya, Anadolu'da böyle kullanırdı eskiden. Evet. İyilik yap, iyilik yap. Kötülük ekersen, kötülük beklersin. Sonra deme çocuklarım benim kötü oldu. Yaşlandığın zaman. Sen çocuklarına ne verdin? Paranı haram mı kazandın sen? Haram kazandıysan işte bekle. Kötü nesil.
Geçen sene film çekiyoruz Toroslar'da. Çobanlar iki bin beş yüz lira para alıyormuş. Afganlı çobanlar var. Biz de diyor işi bulamıyoruz oradaki insanlar. Neye? İş beğenmiyorlar. Toroslar ne güzel, leylim leylim. Ağaçlar, sular, mis gibi temiz hava. Orada çoban azıyla çobanlık yapıyor. Ne kadar güzel bir meslek. Stres diye bir şey yok. Öğlen olduğu zaman gölgeliklere çekiyor hayvanlarını. Çekiyor hayvanlarını, iki üç saat istirahat ediyor. Keyfine bak. Bir de su varsa bir de suya giriyor. Soğuk sulara giriyorlar. Buz gibi derelerin sularına. Sonra alıyor akşama kadar hayvanları yayılıyor. Bundan daha güzel bir meslek var mı ya? Ve iki bin beş yüz lira. Herhalde bu sene üç bin dört bin olmuştur yani. Enflasyon var çünkü yüzde yirmiye yakın bir enflasyon var. Onlar artışını bilirler onlar. Çoban da bilir enflasyon olduğunu. Onun için iyilik yap. Tembel olma. Bak kendine kötülük yapıyorsun. Beş senedir iş bekliyorsun. İş beğenmediğin için iş bekliyorsun. Bir yere bir memur olalım. Olma. İşçi ol. Garson ol. Çoban ol. Bahçelerde meyve topla. Bir şeyler yap. Emekçinin her türlü iş güzeldir. Daha evvelden videolarda söyledim. seksen yaşında kadın ikinci iş olarak çalışıyordu. Biraz önce burada bir bayan gördüm yetmiş yedi yaşında. Mali müşavirmiş. E, figürasyon olarak geldi. <laughs> yetmiş yedi. Emekli. Hatta soyu da eski Gürcülere dayanıyor. Padişah bilmem ne şeyine gelmiş. Orada hizmet etmişler falan. Uzun bir hikaye. Ya yetmiş yedi yaşında burada kahvaltı verdi ona. Figürasyonluk yapıyor. Aferin. Evet. Yüksek bir memur, emekli, çalışıyor. Ben de çalışmayı çok seviyorum. Selam olsun iyi insanlara, güzel ahlaklı insanlara. Siz de konuşun da kötüleri azaltalım. Utandıralım onları. Hoşça kalın.